200 yıllık nüfus kayıtları kitap oldu. Marmaris ile Rodos arasındaki komşuluk ilişkilerinin 500. yılında Marmaris Belediyesi Kültür Yayınları, Osmanlı Nüfus Defterlerinde Marmaris ve Rodos isimli bir kitap yayınladı. 1841 yılındaki kayıtların yer aldığı kitabın lansmanına Marmaris'te yaşayan Rodos kökenli aileler de davet edildi. Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın 1522 yılında Rodos'u fethetmesiyle başlayan Marmaris-Rodos komşuluk ilişkilerinin 500. yılında Marmaris Belediyesi, iki şehir arasındaki ilişkilere dair önemli bir kitap yayınladı. Osmanlı arşivinde bulunan nüfus defterlerinin araştırmacıların hizmetine sunulmasıyla yazar Selahattin Durmaz'ın Rodos ve Marmaris defterlerini inceleyerek derlediği, Osmanlı Nüfus Defterlerinde Marmaris ve Rodos isimli kitabın lansmanı seçkin davetlilerin katılımı ile gerçekleştirildi. Önemli katkılar sunacak. Marmaris'te yaşayan Rodos kökenli ailelerin davet edildiği lansmana Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay ev sahipliği yaptı. Misafirlerle tek tek ilgilenen Başkan Oktay, değerli araştırmacı yazar Selahattin Durmaz'ın derlediği kitabın bölgemizin tarihiyle ilgili araştırma, bilgilendirme ve kamuoyunu aydınlatma noktasında çok önemli katkıları olacağına inanıyor, emeği geçen herkese ve tüm davetlilere teşekkürlerimizi sunuyorum, diye konuştu. Çok anlamlı bilgiler var. Burada bir konuşma yapan kitabın yazarı Selahattin Durmaz yaptığı konuşmasında şunları söyledi.
Belediye Başkanım, değerli misafirler ve saygıdeğer basın mensupları. Marmaris Belediyesi Kültür Yayınları kapsamında Osmanlı Nüfus Defterlerinde Marmaris ve Rodos adlı kitabın tanıtımı için bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Böylesine güzel ve anlamlı bir geceye hepiniz hoş geldiniz. Antik çağdan Orta Çağ'a, Osmanlı İmparatorluğu'ndan günümüz modern zamana kadar dünyaya tanıklık etmiş, Yunanistan'ın en doğusunda bulunan adalardan biri olan Rodos, Türkiye'ye yakın olma özelliğiyle adından çokça söz ettirmektedir. Gerçekten ülkelerin, şehirlerin ve adaların bir kardeşi ya da ruh ikizi olsaydı, Marmaris'in kesinlikle Rodos adası olurdu. Hal böyle olunca birbirine bu kadar yakın olan bu iki toprak parçası, insanda aynı tabiatı yaşadığı hissini uyandırıyor. Geçmiş çağlardan günümüze birçok ortak özelliğe sahip bu iki güzel kentin ilişkilerine şahitlik eden ve bizlerin de şahitlik etmesi için büyük çaba ve emek gösteren çok kıymetli bir isimden bahsetmek istiyorum sizlere. Selahattin Durmaz. 1965 yılında Kırşehir'de doğan Selahattin Durmaz, ilk ve orta öğrenimini Yozgat'ta tamamladı. 1988 yılında üniversiteden mezun oldu. Aynı yıl Başbakanlık'ta uzman şube müdürü olarak göreve başladı.
1994 yılında 2. Üniversitesi'nden mezun oldu. 1995 yılında Hacettepe Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Tanzimat ve Siyaset konusunda yüksek lisans yaptı. Başbakanlıkta İnsan Hakları Şubesi Kurucu Müdürlüğü görevinden sonra Başbakanlık Kriz Merkezi'nde Dış İlişkiler Daire Başkanlığı görevinde bulundu. Türkiye adına pek çok ülkede insani yardımlar operasyonunu yönetti. 2018 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Hizmetleri Başkanlığı'na yasama uzmanı olarak atandı. Halen Araştırma Hizmetleri Başkanlığı'nda kamu yönetimi ve siyaset konusunda yasama uzmanı olarak görev yapmakta. Ayrıca İngilizce, Farsça, İtalyanca ve Osmanlıca bilmekte. Yayınlanmış telif ve tercüme eserleri bulunmaktadır. Marmaris Belediyesi Başkanımız Sayın Mehmet Oktay'ın bir kültür hizmeti olarak hazırlattığı Marmaris ve Rodos ilişkilerinin tarih boyunca yaşanan bütün süreçlerinin anlatıldığı Osmanlı Nüfus Defterlerinde Marmaris ve Rodos adlı kitabı hazırlayan ve derleyen kıymetli yazarımız Selahattin Durmaz'ı açılış konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, değerli konuklar, konuşmama başlamadan önce böyle bir anlamlı günde buluşmamızı sağlayan Marmaris Belediye Başkanı Sayın Mehmet Oktay'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Marmaris'in bugüne kadar Marmaris'le ilgili olarak yapılmış pek çok yayında pek çok bilgilere rastladık. Ama nüfus defterlerinin bu kadar anlamlı ve bu kadar bilgi içereceğini inanın ben de bilmiyordum. Bu projeye verdiği destekten dolayı başta Doğan Turgay Bey olmak üzere Mehmet Oktay'a ve diğer bütün belediye başkan yardımcılarına çok teşekkür ediyorum. Ben konuşmamı fazla uzun tutmak istemiyorum. Daha sonra bu konuda ayrıntılı bilgi, defterle ilgili kaybolan aileler, kaybolan mesleklerle ilgili veya kendi soy ağacımızı nasıl bulacağımıza dair teknik bilgileri merak eden, isteyen arkadaşlar, isteyen konuklarımız olursa onlara da yardımcı olacağım. Çok teşekkür ediyorum ben.
Evet. Burada babamla beraber tanışmış ve evlenmişler.
Evet, Rodos'tayız. Rodos. Semercioğlu ailesi var burada.
Çok güzel, çok güzel.
Buyurun.
Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Rodos'la ilgili pek çok kaybolmuş meslek, aile, lakap ne varsa hepsi açığa çıktı.
Çok sağ olun. Çok çok teşekkür ederim.
Umarım faydalı olacak.
Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar.
Eşim Makbule. İki yakanın dostluğu adına hakikaten şimdi biz politika değil, biz kültür elçisiyiz. Bu güzel anlarda her zaman varız. Her iki yakanın adına barış elçisi olarak buralardakine bulunuyoruz. Bu gibi gecelerde çok bulundum. Bunlardan bir tanesi de bu akşam buradayız. Bu gecenin anısına başkanım Mehmet Bey'e bunu arz ediyorum. Rodos'un 7 harikalarından bir tanesi Kolossos. Onda bir anlamı var. Onu takdim ediyorum.
Teşekkür ederim. Bu kadar yazdın, hala bitiremedim, hala yazamıyorum. Hemen bitiyor başkanım. Çok belgeler var. Hepsi duruyor. İleride kısmet olursa başkanım.
Yani gerçekten bu çalışmayı çok
Görüşelim.